Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston kombi neden sıcak su vermez? Sıcak su arızası nasıl çözümlenir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ariston kombi petekleri ısıtmıyorsa petek vanaları kapalı olabilir. Kontrol ediniz. Petek ısı ayarı kapalı olabilir. Kombi kışlık modda alınmamış olabilir. Petekler ısınmıyorsa Ariston kombi servisine arıza kaydı açtırınız. Öncelikle bazı kontroller yapınız. Yeterli miktarda bar seviyesinde mi, yani 1,5 barda mı? Gaz vanalarının tamamı açık mı? Su vanaları açık mı? Herhangi bir problem var mı? Yine de sıcak su gelmiyorsa kombinizi birkaç defa resetleyin. Sorun devam etmesi halinde mutlaka Ariston yetkili servislerinden destek alın. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ariston kombideki sıcak su arızasının neden kaynaklandığını ve çözümünün nasıl olabileceğini anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.